Merhaba. Bugün senin için getirdiğin kaynaklarla Türkiye otomotiv piyasasına, e, daha çok da Doğuş Otomotiv'e yani DOAS'a yakından bakacağız.
Evet, elimizde son çeyrek raporları, piyasa analizleri, uzman görüşleri falan var.
Aynen, bayağı bir veri var. Amacımız da hani bu belgelerdeki öne çıkan noktaları bir araya getirip DOAS'ın bugünkü durumu ne, yarın ne olabilir, sana bunu daha net anlatabilmek.
Tabii hemen şeyi belirtelim, bu bir yatırım tavsiyesi değil kesinlikle.
Ha evet, çok önemli. Sadece raporları okuyoruz, yorumluyoruz. Reklam falan da yok. Hazırsan hadi dalalım konuya.
Başlayalım bakalım. Sektör e, gerçekten de ilginç bir dönemde.
İlk veriler biraz şey gibi, kafa karıştırıcı sanki. Mesela O D M D verileri diyor ki Mart iki bin yirmi beşte yıllık satışlar yüzde ondan fazla artmış. E bu iyi bir şey değil mi?
Evet, Mart ayı tek başına bakınca iyi görünüyor, doğru. Ama e, resmin bütününe yani yılın ilk çeyreğine baktığımızda durum farklı. Toplam pazar aslında geçen seneye göre yüzde altı buçuk daralmış.
Aa, öyle mi?
Öyle, binek otomobillerde yüzde dört virgül bir düşüş var. Hafif ticaride daha da fazla, yüzde on beş virgül beş. Yani Mart'taki o artış genel trenddeki e, yavaşlamayı tam örtmüyor aslında.
Anladım. Peki niye bu yavaşlama var? Kaynaklarda hep şeyden bahsediliyor. Yüksek faizler, kurdaki durum, dolar T L otuz sekizleri gördü falan. Bunlar mı sebep?
E tabii birden fazla etken var. Yüksek faizler bir kere kesin talebi baskılıyor. Kurdaki oynaklıkta ithal araç maliyetlerini etkiliyor. E bir tüketici güveni var tabii, genel ekonomik beklentiler.
Hı hı.
Üstüne bir de rekabet çok arttı. Onu da eklemek lazım.
Ha, rekabet. Raporlarda Çinli markalar çok öne çıkıyor sanki. iki bin yirmi dörtte satışları yüzde yüz otuz artmış diyorlar. İnanılmaz bir rakam bu. Almanlar falan yüzde altmışlarda kalmış.
Kesinlikle. O rüzgarın sebebi de belli aslında. Teknoloji ve e, daha da önemlisi fiyat. Genelde elektrikli ya da hibrit modeller donanımlılar ama daha uygun fiyatlılar. E bu da bugünkü ortamda çok cazip geliyor.
Doğru.
B Y D, Chery gibi markaların Türkiye için ciddi yatırım planları olduğu da söyleniyor.
Peki ya genel olarak elektrikli araçlar? E V pazarı nasıl gidiyor?
Hem dünyada hem bizde güçlü bir büyüme var. Mart iki bin yirmi beş itibarıyla Türkiye'de satılan hani her yüz arabadan on üçü elektrikliymiş. Yılbaşına göre ciddi bir sıçrama bu. Dönüşüm hızlanıyor yani.
Anlaşıldı. Piyasa genel olarak biraz çalkantılı. Peki DOAS ne yapıyor bu ortamda? Doğuş Otomotiv? Mart ayı iyi geçmişti galiba onlar için.
Evet, DOAS Mart'ta piyasanın genelinden daha iyi bir performans sergiledi. Satışları yıllık yüzde otuz beş artmış, pazar payı da fena değil, üç puan kadar artıp yılda on üç virgül altıya çıkmış.
Vay. Rakibi Tofaş düşerken hem de.
Aynen öyle. Toaso'nun düşüşüyle tam bir tezat oluşturuyor. Volkswagen markasının gücü burada çok etkili tabii.
Ama hep bir aması var gibi bu işin. Satışlar iyi ama finansallar e, pek parlak değil diyor raporlar.
iki bin yirmi dört son çeyrek, hatta yıl geneli için ciro artmış ama karlılıkta ciddi düşüşler varmış. FAVÖK, net kar falan bayağı gerilemiş.
Evet, maalesef öyle. iki bin yirmi beşin ilk çeyrek sonuçları da pek iç açıcı değilmiş duyduğuma göre. Yıllık yüzde seksen altı net kar düşüşünden bahsediliyor.
yüzde seksen altı mı? Çok ciddi. Peki niye böyle? Yani daha çok araba satıp nasıl daha az kar ediyorlar?
İşte kilit nokta o, demin bahsettiğimiz rekabet ve fiyatlama baskısı. Artık eskisi gibi ben bu fiyata satarım diyemiyorlar anlaşılan. Pazar çok daha rekabetçi. J C R'nin Mayıs raporu da bunu söylüyor zaten. Kar marjları baskı altında diyor. Hatta ilk çeyrek karı analistlerin beklediğinden de düşük kalmış.
O zaman bir hızlıca SWOT yapalım mı DOAS için? Kaynaklar ne diyor? Güçlü yanları ne mesela?
Ee, bir kere pazar payı hala çok güçlü. iki bin yirmi dörtte Binek Oto'da liderdi. Marka portföyü çok geniş ve popüler. V W, Audi, Skoda, Seat, Porsche, Cupra bu büyük avantaj.
Evet.
Yeni model lansmanları başarılı. V W'nin elektrikli I D serisi gibi. Hafif ticaride de iyiler. iki bin yirmi dörtte yüzde yirmi yedi artış vardı. Bir de tabii yıllardır düzenli temettü ödüyorlar. O da yatırımcı için bir gülen unsuru. Kredi notu da A plus olarak teyit edilmiş.
Zayıf yanları da belli o zaman. Karlılık başta geliyor herhalde.
Aynen. Düşen karlılık, azalan marjlar en büyük sorun, fiyatlama gücünün zayıflaması, ithalata bağımlı oldukları için kur riski, bir de C C R'nin dediği gibi E V pazarında belki rakipler kadar hızlı olamama riski var. Ee, ilk çeyrek karının beklenti altı kalması da bir sinyal.
Fırsatları var mı peki? E V pazarı aynı zamanda bir fırsat olamaz mı?
Olabilir tabii, B W grubunun yeni E V modelleriyle o pazardan pay alabilirler. TÜVTÜRK iştiraki de önemli bir katkı sağlıyor finansallara. Rakipler zorlanırsa pazar payı kapma potansiyeli de var. Doğuş G Y O konsolidasyonu da bir etken.
Tehditler ne? Ekonomik durum, rekabet demiştik.
Evet, faizlerin yüksek kalması, ekonominin yavaşlaması talebi daha da düşürebilir. Bu en büyük tehdit. Çinli markaların fiyat rekabeti çok sert, kur yine oynayabilir. Ana hissedar Doğuş Holding belki ileride ek hisse satabilir, bu da baskı yaratabilir. Bir de TÜVTÜRK özelleştirmesi var, oradaki belirsizlik de bir risk.
Peki iki bin yirmi beşin kalanı için ne bekliyor piyasa ve DOAS? Pazar daralacak mı diyor analistler.
Genel kanı o yönde, evet. yüzde on bir civarı bir daralma bekleyen analistler var. DOAS yönetimi biraz daha iyimser, toplam pazar bir milyon adet civarı olur demişler ama.
Hmm, DOAS'ın kendi hedefi neydi? Tutturabilirler mi sence? İlk çeyrek pek parlak değil demiştin.
Şirket iki bin yirmi beş için Skoda hariç yüz on beş bin adet hedef koymuştu. Ama bazı tahminler Skoda dahil toplam satışların yıllık yüzde dokuz düşüşle yüz yetmiş üç bine gerileyebileceğini söylüyor.
Ocak verileri de düşüşle başlamıştı zaten. Yani e, hedefler biraz zorlayıcı olabilir.
Karlılıkta bir umut ışığı var mı bari? Bazı raporlarda iki bin yirmi beş marjları biraz düzelebilir deniyordu sanki.
O konuda net bir şey söylemek zor. Fiyatlama gücü zayıf kalacak gibi duruyor. Bir analizde şey deniyordu, iki bin yirmi üçteki o büyük bağış gideri olmayacak, enflasyon muhasebesi etkisi azalacak, belki FAVÖK marjı hafif toparlar, hani yüzde sekiz buçuğa falan çıkar diye.
Ama ilk çeyrek öyle dememiş.
Aynen, ilk çeyrekte marjlar yine yıllık bazda ciddi düşmüş. Yani o iyileşme beklentisi şimdilik pek gerçekleşmemiş gibi.
Anladım. Bir de şey vardı, Ak Yatırım Şubat'ta üç yüz altmış beş T L hedef fiyat vermiş. Bu çok iddialı bir rakam değil mi bugünkü duruma göre?
O analiz Şubat'ta yapılmıştı. O zamanki beklentilerle işte pazar payı kazanır falan diye endeks üstü getiri vermişler, ciddi potansiyel görmüşler. Ama bak Mayıs'ta J C R raporu çıkıyor, stabil diyor ama marj baskısı, E V rekabeti gibi riskleri vurguluyor. Hisse de zaten yılbaşından beri pek iyi gitmedi. Yani analizler zamana ve odak noktasına göre çok değişebiliyor.
Doğru. Son olarak temettü. DOAS bu konuda hep iyiydi. Devam eder mi?
iki bin yirmi dört karından bayağı iyi bir temettü teklif ettiler. Brüt yirmi yedi virgül yirmi yedi T L. O zamanki fiyata göre yüzde on altı verim falandı. Ak Yatırım iki bin yirmi beş karından, yani iki bin yirmi altıda ödenecek, iyi bir temettü bekliyordu. Ama tabii bu tamamen iki bin yirmi beşte ne kadar kâr edeceklerine bağlı olacak.
DOAS gibi oyuncular da e, en azından satış adetlerinde fena durmuyor. Ama asıl sıkıntı karlılıkta. Satış var ama kar eriyor gibi.
Kesinlikle özet bu.
DOAS hala güçlü bir oyuncu ama önündeki yol engebeli. Marjları korumak, o Çinli markaların fiyat rekabetiyle baş etmek, bir de E V dönüşümüne ayak uydurmak, bunlar çok kritik olacak. Maliyetleri nasıl yönetecekler, fiyatları nasıl ayarlayacaklar, E V'ye geçiş nasıl olacak, hepsi önemli.
Anlaşıldı. Üzerine bayağı düşünecek konu var. Tekrar söyleyelim, biz burada sadece senin getirdiğin kaynakları konuştuk, yorumladık. Sakın yatırım tavsiyesi olarak alma. Umarız bu sohbet sana genel resmi görmede yardımcı olmuştur. Diğer analizlerimize de bakabilirsin tabii.
Ve sana son bir düşünme sorusu bırakalım. Bu uygun fiyatlı Çinli E V'ler böyle hızla gelirken, yerleşik markaların karları düşerken, DOAS gibi şirketlerin o çok övündükleri yaygın bayi ve servis ağları, gelecekte onlar için kilit bir avantaj mı olacak yoksa yönetimi zorlaşan pahalı bir yük mü? Ne dersin? Düşünmeye değer bence.